Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Salon. Bugünkü anlatacağım sunucu Salon ve Kıta Survival. Kıta Survival deyim şu an. Bunlar aslında bir tane adam verdi. Bunlar benim yani. Direkt artık. Yani şu anlık bu benim ilk videom. Diyorum sanırım. Hiç kanalıma bakmadım da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve ayrıca site açıklamada yazacak. Bak, burada evet, ya tam alacak VIP kasası veriyormuş lan. What? Neyse, VIP kasası veriyormuş. Neyse. <clears throat> Şu ilk videom bu. Tanıtım videosu. Aslında ben tam burada başlamayacaktım da. Biraz heyecanlıydım. İlk videom bu çünkü. Çünkü yani sanırım ilk videom da. Ya ilk tanıtım videom sanırım. Şu an şimdi size ilk önce bu sonuç bari bunu tanıtayım. Kıtaya ilk geldiğinizde burada bir yazıyla karşılaşırsınız. Saloon Network Minecraft sunucusu. 1020 kıta
Abi.
Ele.
O savaş moduna geçelim lan öyle.
Aa, kardeşim parmağımı kırdı. <laughs> Çok acıyor. Neyse. Neyse bilmiyorum. Ya, işte böyle siz okuyun. Ben üşeniyorum. 2018'de sanırım 2018'de kurulmuş. 2025'e kadar. 2025'e kadar gelmiş işte. Oyuna başla. Bunu hiç tıklamadım da. Ha bu şey direkt. Hızlıca başlayabiliyorsunuz. Diye niye iki tane var? Onu sorgulamayın. Talha Taha L kanka, L kanka L yok. Ya da Talha böyle mi okunuyordu lan? O benim okumam yok. Neyse diğer oyunlar. Neymiş? Ha bu da evet, bunlar diğer oyunlar. Bunu kapatmışlar. Ben de bunu vardı. Ha, teşekkür ederim. Dur bir dakika, ben bunları videodayım. Ya desem bir şey olur mu? Bakayım, bu bal şişesi. Ben bunu biri olarak koyarım. <laughs> Neyse. Bu vote yeri sanırım. Kanalın ismi. Asmer. Kanka Asmer Asmer işte çok kolay Asmer.
İsmim niye Asmer hiç sorgulamayın. Rastgele koymuştum. Boş verin. Turnuva. Turnuva varmış. Ben bunu oğlum ben yokken bunlar yeni şey. Kırık taş kırma turnuvası. Güzel. Öldürme turnuvası. İnşallah eşyalar gitmiyordur. Yani bir ara bunu katılabilirim. Ekmek savaşları. Ekmek ziyan değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyordum? <laughs> Neyse. Ekmek ziyan değil miydi? Ben öyle hatırlıyorum. Ben öyle bir şey hatırlıyordum. Duello. Duello niye help yazıyor lan? Neyse. Evet, bu da genel birinci beceri sıralaması. Burada ne yazdığını anladınız mı? Ben anlamadım. Ne istiyorsun kardeşim? Ha, ne istiyorsun? Bu Talha beni bırakmıyor ha. Ne bu çekiyorum? Tanıtım. Çok basit. Tanıtım. İyi. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Mesela yazı yazdınız ve yanında bir arkadaşın yazı yazdı. Yukarıda görünebiliyor. O da güzel bir şey. Asmer'e abone olun. Çok teşekkür ederim. Hayatımda böyle bir şey görmemiştim de <laughs> ağlamak istiyorum. Gel kapatalım. Bu bir anda YouTuber mı çıktı? AC'de bu bir anda YouTuber'lıktan rehberliğe yükseldi de. AC'de sanırım rehberlik İngilizcesi kısaltması. Neyse. Güzel. <coughs> Benim ağacım, boğazım ağrıyor. Midem bulanıyor. Neyse, haritayı ilk önce gezdirdik. Klanım var mı? Yok. Maalesef. Bunları sadece eşya aldım. Sen de PV1'e de PV1'de de vardı. PV2 değil de. 1. 2. 2 çıkıyor. Hep 1. Tamam. Bakın. Böyle dolu bir PV var. Ve ben herhangi 30 tane elması sattım. 12K elde ettim. <laughs> Aşırı pahalı. Yani aşırı pahalı abi elmas. Netherite de öyle. Ne? <laughs> Deli. Şunları atalım. Mesela gereksiz olanları atabilirsiniz. Çünkü gereksizler.
Baya gereksiz eşya var. Çüş. Bir dakika. Bunları şimdi zaten altın kürek claim içinde sanırım. Bu kit ya, bunu atmayalım ya. Bu kalsın. Belki ben bunu tamir edebilirim. Hatta edecek de demir bloğu var. Asper'e abone olun. Evet, teşekkür ederim. Gerçekten yani Talha'ya aslında para atabilirim. Bir dakika sorayım. Talha'ya sorayım, para atalım. Nereden attı? 5K atıyorum. 5K atıyorum. Ben zaten toplarım. Pay. Ben 27 mi almam oğlum? Ne? Ne? 2 milyar var bende. Hı. Tarık. 100.000 adam. Yeah. 10 milyon. Oo, 15 milyon. Teşekkür. 15 milyon. Attım 15. Oğlum bana yemin ederim video için ebesinin anasına kadar eşya var. Çüş. Bunlar da Void kiti, Void kazması. Bunları da eğer abone olan herhangi birisine vereceğim. Yani abone olan vereceğim. Vermeyi düşünüyorum aslında. Şu an. Neyse. Şu an video bu kadardı sanırım. Çünkü klanım olsaydı klanımı da gösterirdim. Ama şu an klanım yok. Evim de yok. Alacak yapacaktım ama odun da bulamıyorum. Yani bu yüzden diğer videoya kaldım. Bununla bir arka seri yapabilirim. Klan işte serisi. Onun gibi bir şey yapabilirim. Neyse. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay abi. Bu kadardı galiba beyler. Eğer video abone oldunuz mu şimdi? Siz abone oldunuz mu? Ha? Abone? Hadi abone olun. Adam olun.